Değerli İndirim Canavarı takipçileri, kanalımıza videomuza hoş geldiniz. BİM Aktüel indirim ürünlerinde sınırlı stokları beraber inceleyelim. yirmi dört parça altı kişilik porselen yemek takımı, iki bin dokuz yüz lira. on iki parça porselen kahve fincan takımı, altı yüz doksan dokuz lira. Beyaz, granit çaydanlık takımı, sekiz yüz elli lira. dört adet, seramik pişirme kapları toplamı, üç yüz on beş lira. Silikon, takı depolama kutusu, yüz elli üç lira. beş adet, kapaklı altıgen şeker kavanozları, yüz altmış lira. Altılı, cam kahve çay bardağı seti, dört yüz on beş lira. Seramik, kahve fincan seti, beş yüz otuz iki lira. Madame, Coca yirmi dört parça altı kişilik, yemek takımı, iki bin dokuz yüz elli lira. yirmi dört parça porselen bone yemek takımı, iki bin sekiz yüz lira. on iki parça hava geçirmez gıda saklama kabı seti, beş yüz elli lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Kadınlar için düz waffle rahat ev giyim takımı, dört yüz elli lira. Ayarlanabilir, raflı iki kapılı banyo dolabı, bin otuz beş lira. beş parça lüks banyo seti, üç yüz elli lira. Çift kişilik bir adet çiçekli, vakarlı tafta çarşaf, beş yüz yirmi lira. Çiçek standı, altı yüz elli lira. Çift, çok katlı meyve sepeti, altı yüz elli lira. Çift kişilik çift taraflı botanik, baskılı nevresim takımı, dört yüz elli lira. bir adet beyaz porselen, çaydanlık kahve potu, beş yüz elli dokuz lira. Bayan, kemerli ayak bileği boyu elbise, iki yüz kırk yedi lira. Seramik, çay seti, sekiz yüz seksen iki lira. Paşabahçe, üç parça kayık set, yüz seksen lira. Ahşap, standlı dörtlü sosluk, yüz altmış lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Üçlü, kadın çorabı, kırk beş lira. Perde, iki yüz on beş lira. Ahşap, çekmeceli modern altı, çekmeceli dolap, dokuz yüz elli dört lira. Botanik, çiçek desenli, fermuarlı yorgan kılıfı seti, üç yüz on lira. Döner, baharat rafı baharat kavanozları, beş yüz on sekiz lira. Beşli, cam karıştırma kasa seti, iki yüz yirmi bir lira. Bayan, katı yüksek beldar pantolon, yetmiş altı lira. Katlı iç ve dış mekan balkon, çiçek saksı sandı, yüz doksan altı lira. Güzü, modern gold salata kase seti, üç yüz altmış altı lira. Metal, ekmek kutusu saklama kabı kutusu, üç yüz lira. Karaca, yirmi dört parça altı kişilik porselen yemek takımı, bin sekiz yüz yirmi dokuz lira.
üç parça, paslanmaz çelik kase seti, üç yüz on üç lira. sekiz adet, kumaş depolama kutusu, yüz seksen üç lira. Çift kişilik çiçek desenli nevresim takımı, iki yüz yetmiş bir lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Bayan, iç çamaşırı takımı, yüz seksen yedi lira. Kelebek, desenli kız bebek elbise seti, yüz altmış altı lira. Buçuk litre kapasiteli dijital, ekranlı hava fritözü üç yıl garantili, bin otuz altı lira. Çiçek, desenli yorgan kılıfı seti, üç yüz elli dokuz lira. üç adet, seramik baharat kutusu, iki yüz kırk üç lira. yirmi dört parça, porselen yemek takımı, bin iki yüz doksan dokuz lira. yirmi dört parça yemek takımı, iki bin beş yüz elli lira. Madame, Coca dörtlü çay, fincan seti tanesi, altmış iki lira. Bölünmüş, meyve saklama kabı seti, altı yüz otuz lira. beş kilogram, kapasiteli plastik gıda saklama kabı, yüz altmış üç lira. Çiçek, desenli metal süzgeç, seksen dört lira. Tezgah, üstü ve banyo seramik, sıvı sabunluk şişesi, yüz seksen yedi lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Korkmaz, siyah tost makinesi, iki yıl garantili, iki bin yüz elli lira. Bayan, yumuşak tabanlı hafif spor ayakkabı, iki yüz yetmiş iki lira. Bayan, şık zarif akşam yemeği el çantası, iki yüz otuz dokuz lira. Çift, kulplu plastik masaüstü, meyve tepsisi, yüz kırk lira. üç adet, düz renk mikrofiber, yatak örtü seti, dört yüz seksen üç lira. on sekiz parça, altı kişilik porselen yemek takımı, sekiz yüz elli lira. dört katlı, depolama rafı ahşap kitaplık, altı yüz seksen iki lira. on altı parça, porselen yemek takımı, altı yüz yirmi lira. on iki parça, paslanmaz çelik, tencere seti, sekiz yüz otuz beş lira. Moda, kapitone omuz çantası, yüz doksan beş lira. Tuvalet, kağıdı tutucusu rafı, yüz seksen iki lira. beş katlı, çekmece düzenleyici, plastik depolama dolabı, iki yüz doksan beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Banyo için çok yönlü, depolama dolabı, dört yüz yirmi lira. dört mevsim, yorgan yumuşak, rahat yorgan, beş yüz doksan dokuz lira. on iki adet, plastik çerezlik, yüz yirmi dört lira. Metal, dekoratif tepsi, iki yüz kırk iki lira. bir adet, yapışmaz derin kızartma tavası otuz çarpı kırk sekiz santim boyutunda, iki yüz seksen üç lira.
iki adet, çizgili desenli, banyo havlusu, iki yüz on lira. Kapaklı, yedi parça hava geçirmek, mutfak saklama kabı, üç yüz doksan lira. Çift kişilik çiçek desenli, nevresim takımı, üç yüz doksan lira. Bayan, yaylı elastik hafif, esnek bol şort toplamı, iki yüz otuz üç lira. Yan, çizgili desenli spor tayt, yüz yirmi beş lira. Bayan, düz renk minimalist, spor ayakkabısı, yüz doksan lira. Banyo çamaşır sepeti, yüz elli lira. Neva, on iki parça altı kişilik porselen, kahve fincan takımı, dört yüz kırk beş lira. Yumuşak, dayanıklı kanepe, yastığı tanesi, yüz altı lira. Kapaklı, dört parça cam yiyecek saklama kabı seti tanesi, doksan bir lira. Modern, tar sıcak kalın, polar battaniye, beş yüz seksen dört lira. Arkilik, barok füme kare, dörtlü küçük kase seti, iki yüz altmış iki lira. Beyaz, çizgili kare beşli banyo seti, iki yüz doksan beş lira. üç adet, temizlik bezi tanesi, altmış üç lira. Şafır, altı parça midi çelik tencere seti, yedi yüz yirmi lira. Karaca, şeffaf yıldızlı altı kişilik otuz üç parça, pasta çay servis ikram takımı, bin beş yüz kırk dokuz lira. Fakir, Neon çay makinesi iki yıl garantili, dokuz yüz doksan dokuz lira. Balsa, yuvarlak dörtlü ahşap çerezlik seti, yüz otuz dört lira. Şafır, mini basıp tencere on dört santim boyutunda, iki yüz yetmiş iki lira. Arkadaşlar, her biri on iki litre kapasiteli ikili, soğan patates saklama kutusu tanesi, yetmiş beş lira. Çok amaçlı, üçlü pratik kutular on yedi, on sekiz, yirmi yedi santim boyutlarında, üç yüz altmış beş lira. İnci saç tokası tanesi, C C kırk lira. Emsan orta boy cezve, iki yüz doksan dokuz lira. Yaprak detaylı duvar süsü, altmış dört lira. Bayan beyaz el çantası, dört yüz otuz beş lira. on iki parça çay seti, üç yüz lira. Orta konsol gül süsü, yüz seksen lira. Paslanmaz, buhardan sebze haşlama pişirme aparatı, doksan lira. Tencere ve tava seti, beş yüz elli lira. Egzersiz spor aleti tanesi, altmış beş lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.